Herkese merhaba arkadaşlar. Ben mutfaktayım. Benim güzel kızım da okuldan geldi. Canı poğaça istiyormuş. Poğaça yapacağım. Mayasız yapayım anneciğim olur mu dedim. Hem o daha pratik oluyor dedim. Tamam anne dedi. Yanına dedi bir de ıhlamur varsa demler misin? Tabii ki demlerim dedim. Sabah oğlum da sucuklu tost istemişti. Kaşarlı sucuklu tost yaptım. O da yine ıhlamur istemişti. Ona da ıhlamur yaptım. Hatta 2 bardak ben de içmiştim kahvaltı sonrası. Onu bitirdik oğlumla beraber. Şimdi kızıma taze demleyeceğim. Evet, hemen malzemelerimi bir hazırlayayım. 1 su bardağı sıvı yağ, yani tam dolu da değil. 1 su bardağı yoğurt, un, bir tane yumurta ama akı içine, sarısı üzerine, bir pakette kabartma tozu. Un da tabii ki markasına göre değişecektir. Ne kadar katılıkta, yoğunlukta sevdiğinize göre de değişecektir ama yaklaşık bir 3 su bardağı kadar kullanabilirsiniz ve bir çay kaşığı da tuz ekleyeceğiz. Yoğurt, sıvı yağ, yumurtanın akını da ekliyorum ve güzelce çırpacağım. Aslında hamur yoğurma makinesinde de yapabilirdim. Şimdi aklıma geldi, biliyor musunuz? Neyse, bunu bulaştırdım artık. Bir su bardağı un ve kabartma tozunu ekledim. Tuzu da ekleyeyim şimdi. Kabartma tozu da böyle pütür pütür çıktı. Son kullanma tarihinde 2024 Temmuz diyor. Daha da var. Neden o şekilde toz gibi değil de böyle topak topak çıktı? Hiç anlamadım gerçekten. Bakalım inşallah sorunsuz olur. Evet, ikinci bardak unu da koydum. Şöyle bir yarım bardak daha ekleyeceğim. Sert bir hamur değil, ele yapışan bir hamur yapacağım için kontrollü koyalım bakalım. Yavaştan yoğurmaya başlayacağım da şöyle bir toplayalım. Bu biraz daha un alır. Bir yarım bardak daha koydum. Toplamda şu anda 3 su bardağı un koymuş oldum. Evet, daha da koymam. Şimdi yoğurmaya geçiyorum artık. Yoğurma kısmı tezgah bana biraz yüksek kaldığı için burada zor oluyor. O yüzden hemen aşağıya ben bir sofra bezi serdim. Orada yoğurmaya devam edeyim. Şu yumuşaklıkta ama ele yapışmayan da bir hamur yaptık. Arkadaşlar ama kabartma tozundan çok rahatsız oldum. Ufalayabildiğimi ufaladım ama bazıları çok sertti. Bazılarını aldım attım. Daha da yeni aldım. Yani bu hafta falan aldım kabartma tozunu. Desem ki kabartma tozunu falan koyduğum yerde sorun var. Yıllardır ben aynı yere koyuyorum. Bir de bu tarz şeyleri sık yaptığım için uzun sürede bekleyen bir şey olmuyor. Bitiyor evde. Bilmiyorum artık raf ömrü bitenlerinkini raflardan alıp da Yeni tarihli mi basıp da yeniden koyuyorlar marketlere, raflara, anlamadım vallahi. Garip. Ya da marketlerde mi rutubetlendi, ne oldu da öyle taş gibi oldu. Ufalanmıyor bile. Nasıl kabartma tozuysa. Şu şekilde alıyorum. Göz kararı büyüklükte. Şöyle koyayım. Belki birkaçını yine çikolatalı yaparım. Sade ve çikolatalı çok seviliyor. Pratik oluyor bu. Hemen bunu yapayım dedim. Yine boyları da hiçbirinin birbirine benzemedi. <laughs> Fırınımı da açtım. O da ısınıyor. 180 derecede pişireceğiz kontrollü bir şekilde. Geri kalanı çikolatalı yapalım. Yine bunu da yuvarlak yapayım. Ya da bir dakika. Şöyle D şekli gibi yapayım da en azından çikolatalı olduğu belli olur. Çünkü üzerine susam, çörek otu falan istemedi derin. Karışmasın. Mutfakta ne kadar karanlık görünüyor şu anda. Bir de kameranın ışık ayarıyla da oynadım yani. Evet, şu şekilde yaptım. Poğaçaları hazırladım. Bakalım piştiğinde nasıl olacak. Ihlamur demleyeceğim. Önce bunu bir yıkayacağım. Sonra şöyle bitki çaylarım için aldığım bu demlikte demleyeceğim. Su da kaynıyor zaten. Üzerine su ekleyeceğim. Yine de birazcık şöyle ocakta da pişireceğim. Böyle fokur fokur kaynatmadan. Ama ne yalan söyleyeyim, ben çok kaynayan ıhlamuru daha seviyorum. Önceden bildiğimiz tüm doğrular şimdi yanlış olmaya başladı. Tüm vitamini gidiyormuş. Halbuki saatlerce sobanın üzerinde kuşburnu çayıdır, ıhlamur çayıdır, fokur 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 kaynar. Ne lezzetli gelirdi o çaylar bize. Ama meğersem vitamin ölüyormuş, sağlıklı değilmiş diye duyduk. Evet, şöyle biraz fazla yapayım. Ben de içerim. Şimdi karar verdim. Evet, su da attı. Ihlamur yıkandı. Şimdi üzerine suyunu ekliyorum. Limon dilimi içine koymayacağım. Derin o şekilde pek sevmiyor. Sonradan eklediğimde seviyor limonu. O yüzden böyle demlenmeye bırakacağım.
Tamam. Poğaça çıktı. Ben de çok azıcık elimle şöyle biraz su serptim ve üzerine temiz bir bez örttüm. Şu şekilde görebilirsiniz poğaçaları. Evet, bu biraz daha böyle kalsın. Daha böyle yumuş yumuş olsun. Bu bez örtmemin sebebi de o zaten. Kızıma şimdi bir tane çikolatalı, bir tane de sade koyacağım. Evet. Mandalina da doğradım. Yarısını da ben yiyeceğim. Şimdi kızıma bir de ıhlamur koyalım. Bu demliği de çok seviyorum ama sapı çok ısınıyor. Sevmedim kısmı o yani. Tamam, şöyle hatta şununla tuttum. Bayağı sıcak oluyor. Yani demledim ya, o zaman bile hemen sıcaklığını verdi sapına. Evet. Ben de kendime bir bardak alacağım şimdi. Bir de bal dökeceğim. Birazcık da limon sıkacağım. Evet. Şu kızımın tabağı. Şimdi kızıma afiyet olsun. Şifa olsun inşallah. Derin ödevine başlamadan önce dedim ki odalara bir süpürge tutayım. Odaları öyle bir süpürdüm. Silme işini her gün yapmıyorum. Mesela bugün süpürdüm, ertesi gün süpürüp siliyorum. Bazen 2 günde bir de sildiğim oluyor ama günlük süpürüyorum eve. Yani mecbur evde yaşanıyor yani, bir şekilde bir şey dökülüyor, ediliyor. Süpürüyorum. Ama bugün bir garip. Açsa mı, açmasa mı? Eylül bitti neredeyse. Ekim'e giriyoruz. Tabii ki artık böyle olacak. Allah'ım sokakta olanların yardımcısı olsun inşallah. Tüm canlıların, insanların, hayvanların Allah'ım yardımcıları olsun. Kimse sokakta kalmasın, aç susuz kalmasın. Migros sanal market alışverişimi bekliyorum. Dün akşam yapmıştık. Bazı eksikler vardı evde. Yine görünce de aldığımız birkaç bir şey daha var. Eli kulağında yani. Birazdan gelir diye düşünüyorum. Mutfak da biraz karanlıktı ama olmadı. Kameranın ışık ayarıyla oynarız da böyle rahat gösteririm size gelen alışverişi. Çünkü market alışverişini seven arkadaşlar da var. Onları öyle gösteririm. Ama şu anlık yapacağım bir işim yok sanırım düşününce. Ha, çamaşır katlamam gerekiyor. Evet. Kurutmadaydı çamaşırlar, onları alacağım, onları katlayacağım, o var. Migros sanal market alışverişi de geldi. Hemen yakından da bir göstereceğim sizlere. Neler aldık? 30'lu yumurta aldık. Sucuk aldık. Şöyle dana kasap sucuk ve kangal sucuk olarak birini buzluğa koyarım. Yani bu markayla ilgili bazı şeyler var ama Bilmiyoruz artık. Aytaç'ın 2 tane bu piliç salamını aldık. Biz bunu çok seviyoruz. Domates aldım. Şu şeker domateslerden kahvaltıya falan güzel oluyor. Limon aldım. Biraz patates aldım. Havuç aldık. Tost ekmeği. Lipton Ice Tea limonlu çocuklar seviyor. Şundan aldım. Orada bulmuşken. Genelde denk gelmiyorum ama bu sefer vardı. Bu Obsession'un Iced White Choco Mocha. Toz şeker aldım. Bir tane böyle tam yağlı süzme peynir gördüm. Onu alayım dedim. Evde peynir azdı. Bir de alışverişi dediğim gibi dün akşam yapmıştık. Emrah indirimdeyken bir tane pizza da alalım dedi. İyi peki dedim. Zaten ben her türlü hazır pizza da olsa üzerini kendim çeşitlendiriyorum. Yani salamdır, sosistir, sucuktur, peynirdir vesaire, artık ne koyacaksam malzemeyi arttırarak yapıyorum. İndirimde alalım deyince de bir tane de bunu aldık. Evet. Bizim Migros Sanal Market alışverişimiz bu şekildeydi. Rabbim herkese alım gücü versin. Rabbim bende ne görüyorsanız sizlere daha fazlasını versin inşallah. Şimdi ben hemen bunları yerine yerleştireceğim. Ben odaya geldim. Hava bir anda kararmaya ve yağmur yağmaya başladı arkadaşlar. Zaten havanın bir kararıp bir aydınlanmasından havanın bozacağı belliydi. Hafta sonu da böyle geçecekmiş bakalım. Bismillah, nasıl da gök gürüldüyor. Kutay korktu mu acaba? Bazen gök gürültüsünden korkar çünkü. Kıyamam. Okulda o. Dünden yemeklerim var. Bugün yemek yapmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Belki ortaya bir çeşit yapabilirim. Bakalım. Şu ara bir enerjim yokmuş gibi, mutsuzmuş gibi görünebilirim arkadaşlar ama Allah çok şükür mutsuz değilim. Bir süredir hasta olacakmışım gibi belirtiler var ama olmuyorum. Böyle garip bir şekilde bir terleme, bir vücut ağrısı hafiften, burnum boğazım yanar gibi. Sonrasında geçiyor. Ama hani böyle belli aralıklarla geldiği için vücuduma, o yüzden kendimi bazen böyle yorgun hissediyorum, hasta gibi hissediyorum, uykulu gibi hissediyorum. Sizlere farklı şekilde yansırsa sebebi bu yüzden. Yani hani farklı bir durum olduğundan değil, sadece kendimi biraz hasta olacakmışım gibi hissediyorum. Ama bu yani birkaç senedir böyle hasta olacakmışım gibi hissediyorum. Böyle tam anlamıyla hasta olmadan geçiyor. Bazen gün içinde geçiyor, tekrardan gün içinde yokluyor falan. Ütülenecekleri de ayırayım. Gözüm kestiği bir zaman ütüyü de yaparım artık. Akşam mı olur, yarın mı olur bakacağız duruma göre. Şimdi çocuklarıma karpuz dilimleyeceğim. Şu boneler ne kadar işime yarıyor bir bilseniz. Yıka, kurut, kullan. Boy boy zaten bir kutudan 4 boy çıkıyor. Derin dilimli seviyor zaten biliyorsunuz. O yüzden ona o şekilde ayarlayacağım. Kutaya da normal doğrayarak.
Kutay ödev yapıyor. Bu sefer ablası yardım etsin istedi. Ablasıyla beraber yapıyor. Şeyleri karıştırıyor <laughs> biraz Kutay şu ara. Problemler var. İşte 3 düzine kalemden 2 deste kalemin farkı nedir? Bu şekilde olunca problemler, sayıda olmayınca problemler de bu şekilde olunca kafası biraz karışıyor. Düzine 10 tane miydi anne, yoksa deste mi 10'du anne? Biraz tabii ki kafası karışıyor. Şu an benim de kafam karıştı. Mesela bunu dilimleyip derine bırakacaktım ama <laughs> neyse artık kalırsa Emrah da yer. Ben atarım bir iki ağzıma. Çok fazla oldu bu çünkü. Evet, kızıma şöyle doğramadan koyacağım. Şöyle. Şimdi bol bol o problemlerden var. Ablayla beraber yapıyor. Evet, şimdi kalkıp birazcık ılık hale gelsin. Bunu da böyle kaldırayım. Kutay'ın ödevi bitene kadar bunlar da zaten ılık hale gelir. Soğuk soğuk yemesinler. Zaten hastalık, virüs kol geziyor vallahi arkadaşlar. Evde de bir hasta olunca sırayla gezmeden gitmiyor hepimizi. <laughs> Öksürüktür, griptir, burun akıntısıdır, bu tarz şeyler artık yani olabiliyor ama maalesef bu zamandaki gripler de bir değişik. Serum yemeden, ne bileyim hastaneye yatmadan iyileşilmiyor da çoğu grip artık öyle maalesef, çevremizden falan duyuyoruz. Ben de öyle olmuştum geçen sene biliyorsunuz. Allah'ım beterinden korusun yine de. Allah'ım kimseye dermansız dert vermesin. Ben artık videomu sonlandırayım. İnşallah hoşunuza giden bir video olmuştur. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.